Ben Aydın Doğan, e, Gölbaşı Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nde kaynakhane bölümünde çalışıyorum. üç yıldır buradayım. altı aydır da atölyelerimizden çıkan atık malzemeleri bir küçük maketlere çevirerek hediyelik eşya yapıyorum. Atık malzemeleri atölyelerimizden topluyoruz. Onları önceden hurdaya gidiyordu. Hurdaya gittikten sonra da haliyle yok oluyordu. Buna da gönlümüz razı gelmedi. Ee, internette gördüğüm kadarıyla da ben de bu atık malzemeleri küçük maketler yaparak sergiliyorum. Ee, bu zamana kadar da yaklaşık e, iki yüz tane falan e, üretimim oldu. Bunlar da kurumlarımıza falan hediye olarak götürüyoruz yani. Belediye Başkanımız Sayın Ramazan Şimşek Beyefendi'nin geri dönüşüme katkıda bulunduğunu farkını biliyoruz. O yüzden de e, ben de kendimce bu geri dönüşüme nasıl bir katkıda bulunurum diye düşünerek e, atık malzemeleri maket yapmak aklıma geldi. E, atık malzemelerden maketler yapıyorum. Bu projemden dolayı da desteğini hiçbir zaman eksik etmeyen belediye başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Atık malzemelerimizi e, bakımhane, tamirhane atölyelerinden topluyorum. E, ustalarımız da sağ olsun benim için ayırıyorlar. E, iş makinelerinden çıkan parçalarla bu maketleri yapıyorum. Mesela nedir? Dişli, ondan sonra rulman, e, atık su borusu ve kırık yaylar, civatalar. Bunları bir araya getirerek bu şekilde bir maketler elde ediyoruz. Belli bir adete ulaşınca da bunu Gölbaşı halkıyla buluşturmak istiyorum bir sergi açarak. Bu maketleri de e, ülkenin her tarafından talep alıyoruz. Beğendiklerini söylüyorlar. E, yoğun bir talebi var. Yani bu Gölbaşı hem Gölbaşı Belediyesi olarak hem de bizler için gurur verici bir şey. Yani gururlanıyoruz, seviniyoruz yani. Sayın Başkanımız Ramazan Şimşek Beyefendi'nin de sanata ve sanatçıya verdiği değeri de biliyoruz. Bu yüzden e, bizler için sonsuz desteği vardır. Kendisine de ayrıyetten teşekkürlerimi iletiyorum. E, buradan beni izleyenlere de tavsiyem evdeki atık malzemeleri hiçbir zaman yok olmaya terk etmesinler. E, böyle güzel bir maketler yapabilirler ve bu se- sebeple dolayı da e, geri dönüşüme katkı sağlayabilirler.